Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Serbay ben, kaldığımız yerden devam ediyoruz bu haftanın oyunlarına bakmaya. Dead Island var zaten. Baba bir oyun. Müthiş. Tavsiye ederim. Oynamadıysanız oynayın. Şu an Game Pass'te. Diğer Action'ı çok sevmedik ama şimdi Game Pass'ten Epic'e geçelim hemen. Epic'teki oyunlarımıza bakalım. Epic'te bir tane oyun var. Bir tane de şeyden geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Amazon'dan geliyor. İki tane oyunumuz olacak. Eğer tabii ben yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi Epic'te biraz indirimler var. Şöyle bir onlara bakalım. İndirimlerde nelerim ödülüm varmış. 7 lira ödülüm varmış. Hadi hadi iyisiniz. Şimdi metrolar indirimli ama sakın metroları almayın. Zaten metrolar herhalde Epic'in ilk verdiği oyunlardan biriydi bu işe başladığında. Belli noktada Metro Exodus'ları verdi. Vermeye devam ediyor. Yani o yüzden çok ben buna para ödeyin demem. Haftanın fırsatı Way on the Hunter. Şeyin yolu. Avcının yolu gibi bir şey ama oynamadım. Bunda da biliyorsunuz Call the Wild var. O varken buna verilir mi? O da çok mantıklı gelmedi. Şimdi gelelim buraya. Witch It ve Ghostwire var. Şimdi Ghostwire bizim kanalımızda var. O da çok büyük bir oyun. Yanlış hatırlamıyorsam çok da sevmiştim ben bu oyunu. Şöyle yapalım. Şunu şuraya atalım. Şuradan bir kanalımızı görüntüle diyelim. Geldi. G O desek herhalde çıkar diye düşünüyorum. Çıkmaz da ben yüklememişsem çok üzülürüm ama var burada. Bakın. 76 görüntülenmeyle adeta can çekişiyor. Bir yıl önce koymuşuz bu oyunu. Siz de buradan şuraya koyarım zaten şu an kartlara. İndirebilirsiniz. İzleyebilirsiniz. Güzel bir oyun. O yüzden bu oyunu indirmedim. Ya bak bunu veriyor. Bunu zaten oynadık ya. Neyse. Epic'te da şey veriyor. Şimdi bu Witch It'i veriyor. Diğer oyun olarak Epic. Ona bakalım. Ghostwire güzeldi. Ben beğenmiştim de. O zaman oynarken de beğenmiştim. Güzel bir oyun. Böyle bir kolunuz var. Böyle bir yerlere koşuyorsunuz, gidiyorsunuz. Bakarım ben küçük short yüklerim belki. Ghostwire videomu bulursam. Eski çünkü bayağı bir yıl olmuş. Sen Barrel Roll Games. Evet. Witch It yani bir cadı simülasyonu mu? Ne bu? Witch It o cadı, onlar cadı gibi ya da o cadı diye mi bir şey bilmiyorum. Yani Witch It yani o bir cadı. Ha, bakın saklanıyor maklanıyor ve Türkçe. Herhalde biz bir cadıyız ve yakalanmamaya mı çalışıyoruz? We have update our data privacy policy, please review in falan filan. Yani diyor ki kısaca şuna okey de geç. Boş yapma. Evet. Play Halloween eventları da varmış. Bir değişik bir amca var burada. Türkçe vardı, biz sonra İngilizceye döndük. Niye öyle oldu? Allah Allah. Türkçe varsa Türkçe abi. Güzel bir çıtır müziği var ama şöyle bir onları bir alalım. Bir kaydedelim. Sohbeti etkinleştir, yardım göster, cadı ana hattı neyse ne olduğunu bilmiyoruz. Oyna diyelim. Aa, online bir oyun bu ya. Aa, online bir oyun herhalde. Evet, bakalım bu videomuza kimler konuk olacak. Oradan izin veriyoruz. John Pork. Görünüşünü seçin, yeteneklerini seçin. Zaten bir tane görünüşümüz var. Yeteneklerimiz neymiş? Avcı kendi ağırlığını belli bir oranda vurur ya da tavuk fırlatırmış. Ben şu daha bir güzel gibi geldi. Ha, büyü engelleme, kanca varmış. Kancayı seçelim. Diğerini de kendimizi top yapıyormuş ve ne atıyormuş? Ortaya çıkaran bir şey varmış. Tamam, şunu yapalım. Takımımız buymuş. Hazır diyelim bakın. Bağlantınız koptu. Şimdi biz cadıyı mı bulmaya çalışıyoruz? Kancamız var. Biri koşuyor herhalde. Onu mu kovalıyoruz şu an? Değil mi o? O tavuk atıyor herhalde.
Yani bu sürede birinin bağlanmasını bekleyeceğiz herhalde diye tahmin ediyorum. Ya da şurası neymiş? Bir ana menüye dönelim. Bu bağlantı yok diyor. Neden? Öyle bir bağlantı problemimiz var. Hayır, bağlantımız var. Ama bir bağlantı...
Welcome to.
Dur bir dakika. Şimdi bağlanıyor sanki. Sanırım yine Epic'in arka tarafta kapanmasıyla alakalı bir bağlantı problemi yaşıyorum. Şu Epic'i bir açar mısın dostum? Siz neler gördünüz şu anda acaba? Neler gördüm? Heh, bu açıldı. Şimdi büyük ihtimalle bu açıldığı zaman herhalde bağlanır. Daha deneyeceğiz. Hı. Evet, arıyormuşuz. Bakın bu cadı burada. Ha, oyunu izliyoruz şu anda biz. Bakın bir de burada var. Ayıcıklar nerede şu an? Bakın bir de burada. Ha, bir tanesini yakaladı. Top var orada.
Bakalım fark edecek mi? Salak burada yerinde duramıyor. Bakın zıplıyor orada salak. Aa yakaladı. Ne yapması gerekiyor? Onu da yakaladı. Aha bu salak atladı. Evet 30 saniye kaldı. Şişe oldu abi. Evet bir tanesi burada saklandı. Bir tanesi burada. Cadılar kazandı. Ama biraz şeydi. Tek cadı vardı herhalde. Ama onlar da 3 kişilermiş herhalde başta. Bak. Bakalım bizi oyunu alacak. Hazır diyelim. Yine bağlantımız koptu diyor ama inşallah. Aha biz neyiz? Cadıyız. Aha, 8 saniye var. 3, 2, 1. Aha.
Ha, yakaladı bir tanesini. Geziyor orada. Geziyor. Bak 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 bak, bana vuruyor eşşoğlu. Aa, cadı oldum. Bu da benim tepemde geziyor. Yedik mi naneyi? <laughs> Çok yakın yalnız. Tavuk da çok yakınımda geziyor ama. Buradan gitsek <clears throat> Hindistan cevizi çalıştı ya. Çok yakında yine.
Aha tavuk. Tavuk var ya arıyor. Şeyin içinde arıyor beni. Aa siktir. Lan 10 saniye kaldı. Son anda kaçtık ha. <clears throat> 8 gücüm kalmış. Evet tamam. Menü diyelim. Ana menüye dönelim. <clears throat> Güzel oyun değil mi? Keyifli. Biraz böyle bağlantı hataları falan bir şeyler diyor ama yani oynanır gibi keyifli, ben sevdim. Ya bu tarz oyun arkadaşlarla güzel oluyor. Ekiple oynanabilir belki. Evet efendim, Cadılı Madılı oyunumuza da bakmış olduk. Epic bu hafta bu oyunu bedava verdi ama bu oyun normalde de bedavadır bence. Çünkü online bir oyun olduğu için bu tarzda oyunlar var. Bu da onlardan biri. Teşekkür ederim efendim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Devam ediyoruz. Başka oyunlarımız daha var. Bay bay.